Beni yoktan var edip, bana hayatı tattırıp, bana bu kadar dostlar, arkadaşlar, aile, çoluk, çocuk ihsan edip, bana ebediyet duygusunu yükleyip, beni yok etmek onun ne rahmetine, ne hikmetine, ne kudretine, ne varlığına, ne zatına yakışmaz. Zaten ona bu münezzehtir. Fıtrat-ı selime ahiret vardır. Allah var, elbette ahiret vardır. Bunda zerre kadar şüphe yok. Evet, fıtrat-ı selimenin şehadetidir. Şu kainatın bütün tahavvülat ve tebeddülat ve tagayyuratının gelen gidiyor, giden gelmiyor. Her an bir değişme dönüşme var. Devamlı bir surette. Başka yerin mahsulatı yetiştirilmek için çarklar burada dönüyor. Devamlı bir surette döndürülüyor. Her asırda seneler adedince zihayat dünyaların, seyyar alemlerin şu dünya misafirhanesinde bir gecelik konmak ve göçmek için geldiğimiz şu dünya misafirhanesinde mevtleriyle, ölümleriyle asıl dünyanın da kendisinin de onlar gibi ölmesine şehadetleridir.